Prens Yang. İnsan 10 çağ, 100 çağ, 1000 çağ öncesinde de mutlu bir yaşamın insanca davranışlarla kazanılacağına inanırmış. Bu insanca davranışlar iyilik, merhamet, yardımlaşma, sevgi, saygı ve daha pek çok güzel değerin hayata geçirilmesi demekmiş. Ama tüm bu güzelliklerin içinde inci gibi parıldayan bir değer varmış ki onun adı doğrulukmuş. Çünkü insanların kardeşçe bir arada yaşayabilmesi adaletin egemen olmasıyla mümkünmüş. Adalet ise ancak doğruluk toprağında boy verebilen güzel, benzersiz bir çiçekmiş. İşte bu çağda bir ülkede yaşlı bir kral varmış. Kral insanlık değerlerinin tümüne hayranmış da doğruluğa bir başka sevdalıymış. Uzun yıllar ülkesini doğrulukla, adaletle yönetmiş ve halkı tarafından çok sevilmiş. Ama yaşlanmış artık. Kendisinden sonra ülkeyi yönetecek olan bir kralın tahta çıkması gerekiyormuş. Kader bu ya, hiç de çocuğu yokmuş kralın. Bunun için de kendinden sonra kral olacak kişiyi halk arasından seçmesi gerekiyormuş. Bizim kral günlerce düşünmüş seçim yapmak için. Nasıl bir seçim yapmalıymış ki en doğru kişiyi bulabilsin. Sonunda aklına bir fikir gelmiş. Ülkenin tüm çocuklarının saray bahçesinde toplanmalarını istemiş. Bir gün sonra da saray bahçesinde yüzlerce, binlerce çocuk toplanmış. Kral çocukların önünden tek tek geçerek her birinin avucuna minik bir şey koymuş. Sonra şöyle demiş. Size birer çiçek tohumu veriyorum çocuklar. Evinize gidip bu tohumları saksınıza dikin. Bir ay sonra bana en güzel çiçeği kim getirirse ülkenin benden sonraki kralı o olacak. Çocuklar sevinçle evlerine koşmuşlar. Annelerinden saksı alıp kralın verdiği tohumu saksıya ekmişler. Sulamışlar, gübrelemişler ve tüm dikkatlerini saksıda büyüyecek olan çiçeğe vermişler. Bu çocukların arasında bir de Yang adlı biri varmış. O da annesinden bir küçük saksı alıp kralın verdiği tohumu ekmiş, sulamış ve beklemiş. Beklemiş ama aradan 10 gün geçmesine rağmen saksıda bir filiz gözükmemiş. Yang üzülmüş. Yanlış bir şey yaptığını düşünerek annesinden başka bir saksı almış. Ona değişik bir toprak koyup tohumu yeniden ekmiş. Sulamış, gübrelemiş ve beklemiş. Ama yok. Aradan bir 10 gün daha geçmiş ve saksıda yine filiz gözükmemiş.
Yangın da artık yapacak bir şeyi kalmamış. Verilen bir aylık süre dolmuş ve saksısını kapan çocuklar yeniden saraya koşmuşlar. Saksılar binbir renkli, binbir kokulu çiçeklerle doluymuş. Kiminde kan rengi gelincik, kiminde can kokulu gül, kiminde karanfil, kiminde de ak duvaklar benzeri bembeyaz papatyalar varmış. Kral yine tek tek önlerinden geçmiş çocukların. Birine aferin demiş, öbürüne çok güzel, bir başkasına bravo. Hepsini tek tek övdükten sonra gerilerde elindeki boş saksıyla dikili duran Yang'ın önüne gelmiş. Senin saksın neden boş çocuğum? Yang utançla boynunu bükmüş. Verdiğiniz tohumu özenle ektim, suladım, gübreledim ama olmadı. Bununla da yetinmedim. Saksı ve toprağını bir süre sonra değiştirdim. Yine çiçek alamadım. Sanırım bir hata yaptım kralım. Ama nerede, nasıl yaptım anlayamadım. Beni bağışlayın lütfen. Kral gülümsemiş. Uzanıp yanağını okşamış Yang'ın. Üzülme çocuğum demiş. Çünkü benden sonra bu ülkenin kralı sen olacaksın. Herkes donup kalmış bu karar karşısında. Kralın en yakın adamlarından biri dayanamamış sormuş. Bağışlayın ama kralım, onca güzel çiçek dururken siz neden çiçeksiz, boş bir saksı getiren çocuğu seçtiniz? Kral zekice gülmüş. Çünkü bana en güzel çiçeği boş saksı içinde bu çocuk getirdi. Kralın yardımcısı daha bir şaşırmış. Boş boş bakmış. Ama kral devam etmiş. Aslında bütün saksıların çiçeksiz ve boş olması gerekirdi. Çünkü ben çocuklara çiçek tohumu diyerek kara boncuklar dağıtmıştım bir ay önce. Hepsi yalan söyledi. Bu çocuktan başka. Bu yaşta bu kadar doğru olan bir insan büyüyüp kral olduğunda ülkesi üzerinde bir adalet güneşi gibi parlar. Anladın mı şimdi? Yardımcısı bu kez anlamış. Anlamış da böyle yüce ahlak ve üstün akılla donanmış bir kral olduğu için gözlerinden boncuk gibi yaşlar dökmüş. Canı sıkılan çocuk. Pelin'in canı çok sıkılıyormuş. Oyuncaklarıyla oynuyor, pencereden bakıyor ama can sıkıntısı geçmiyormuş. Bir akşam babası eline bir kuş kafesiyle eve gelmiş. İşte sana bir arkadaş demiş. Pelin kafesteki sarı kuşu görünce çok sevinmiş. Kuşunu almış, odasına yerleştirmiş. Artık bütün gün sarı kuşuyla berabermiş. Onun yemini veriyor, suyunu hazırlıyormuş. Fakat sarı kuş çok mutsuz görünüyormuş. Pelin onu mutlu edebilmek için ayna ve salıncak almış, kafese yerleştirmiş. Ama boşuna. Sarı kuş ne aynaya bakmış ne salıncakta sallanmış.
Bütün gün kafesin bir köşesinde büzüşüp yine mutsuz mutsuz oturuyormuş. Pelin, acaba kuşum neden mutsuz diye düşünüyormuş. Ama aklına hiçbir şey gelmiyormuş. Bir gece yine sarı kuşun neden mutsuz olduğunu düşünerek uykuya dalmış. O gece rüyasında sarı kuşu görmüş. Sarı kuş bir ormanda arkadaşlarıyla uçuyor, gülüyor, oynuyormuş. Çok mutlu görünüyormuş. Pelin elini uzatınca sarı kuş pır diye havalanıp kaçmış. Pelin uyanır uyanmaz gördüğü rüyayı düşünmüş. O anda sarı kuşu mutlu edebilmek için ne yapması gerektiğini anlamış. O gün annesiyle parka gitmiş ve sarı kuşu özgürlüğüne kavuşturmuş. Gökyüzüne neşeyle havalanan sarı kuşun sevincini görünce çok mutlu olmuş. O günden sonra ne zaman bir kuş görse sarı kuşa nasıl yardım ettiğini hatırlıyor ve mutlu mutlu gülümsüyormuş. Zeki Kurt. Bir gün ormanın yaşlı kralı Aslan'ın karnı çok acıkmış. Yardımcısı kurdu da yanına alıp ormanda yiyecek aramaya karar vermiş. Her yeri gezmişler ama hiçbir şey bulamamışlar. Tam ümitlerini kesip geri dönmeye karar vermişlerken kurt bir ses duymuş. Bu ses çalıların arkasındaki koyun sürüsünden geliyormuş. "Efendim, size sonunda yemek getirebileceğim," demiş kurt. Çok yorulan yaşlı kral, "Sen yemeğimi bulup getir, ben geri dönüp biraz dinleneceğim," diye cevap vermiş ve ağır ağır yürüyerek uzaklaşmış. Kral gittikten sonra çalıların arkasına gizlenen kurt koyunları gözetlemeye başlamış. Ancak o sırada sürünün arasında kocaman iki tane köpek görmüş. Bu köpekler koyunlara sahip çıkmak için oradaymışlar. Köpekleri gören kurt ikisiyle birden başa çıkamayacağını anlayınca eli boş dönmek zorunda kalmış. Kurt korka korka kralın huzuruna çıkmış. Kurdun yemek getiremediğini gören aslan çok sinirlenmiş ve kükremeye başlamış. "Nerede benim yemeğim? Hani bir şeyler getirecektin?" Kurt canını kurtarmak için söyleyecek bir şey düşünmeye başlamış. O sırada aklına parlak bir fikir gelmiş. "Kralım, siz gittikten sonra koyunların yanına gidip baktım. Ama şu an o kadar zayıf ve etsizler ki sizin gibi heybetli ve güçlü bir krala layık olmadıklarını gördüm. O yüzden de biraz büyümelerini beklememiz gerektiğine karar verdim." Kurdun bu güzel sözlerine kanan kral hemen yumuşamış. "En iyisi ben biraz uyuyayım," diyerek derin bir uykuya dalmış. Kurt da zekiliğiyle kendini kurtarmış.
Aslan ile tavşan. Bir aslan kırlarda gezinirken huzurla hoplayıp zıplayan bir tavşana rastlamış. Onu yakalarsam karnımı bir güzel doyurabilirim diye düşünmüş. Fakat aslan tam tavşanı avlayacağı sırada yaklaşmakta olan bir geyiği fark etmiş. Kafasında bir başka plan yaparak tavşanı bırakmış ve geyiğin peşine düşmüş. Duyduğu sesle kendine gelen tavşan tabana kuvvet orayı terk etmiş. Bu arada aslan geyiği yakalamak üzere koşmuş, koşmuş fakat onu yakalamayı başaramamış. Geyik ondan çok daha hızlıymış ve böylece kaçmayı başarmış. Çok yorgun düşen aslan tavşanı ilk görmüş olduğu yere geri dönmüş. Ancak tavşan orada yokmuş. Yani sonunda elinde ne tavşan kalmış ne de geyik. Bunun üzerine aslan kendi kendine düşünmüş. Tüm bu başıma gelenleri hak ediyorum. Bir av yakalamışken daha büyüğünü istediğim için onu da elimden kaçırdım.